T R T birin Cuma akşamları yayınlanan dizilerinden olan Kara Ağaç Destanı'nın yeni bölümündeki tüm detayları merak ediyorsanız videomuzu atlamadan izleyebilirsiniz. Dizinin erken final yapma ihtimali var. Reytingleri böyle gelmeye devam ederse final yapacak diziler arasında yer alıyor. Peki siz final yapmasını istiyor musunuz? Düşüncelerinizi lütfen belirtiniz. Eğer ki final yapmasını istiyorsanız ve diziye destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Sonuç olarak izleyici kitlesi sizsiniz ve sizin değerli düşünceleriniz bizler için çok değerli ve kıymetlidir. Peki Kara Ağaç Destanı'nın yeni bölümündeki detaylar nedir? Başlayalım isterseniz. Kara Ağaç'ta herkes kana bulanan düğünün şokunu yaşayacaktır ve bir süre psikolojisi bozulan halk bir süre dışarı çıkmayacaktır. Merdo'nun masum olduğunu düşünen Ömer için oklar Celal Ağa'yı gösterecektir. Celal Ağa bu durumda çok zorlanacaktır ve zor durumda kalacaktır. Yardım isteyecektir lakin başını belaya sokacaktır. Ömer aradığı kanıtı bulduğunda baba oğul karşı karşıya geleceklerdir. Babasına meydan okuyan Ömer yeni bir mücadeleye girmiştir. Lakin bu mücadelede pek başarılı çıkamayacaktır. Sultan Ömer'in Gülnaz ile evlenmesinden dolayı kırgındır. Kana bulayan Celal Ağa'nın zalim yüzüyle bir kez daha karşılaşan Sultan, Celal Ağa'nın gerçek hikayesini öğrenmeye karar vermiştir. Lakin Celal Ağa'nın gerçek hikayesini öğrenir, öğrenmesini ama öğrendiği ipucularla çok şaşkına dönecektir. Gidişatı hakkında yorumlarınız nelerdir? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda bahsediniz. Bu sayede hem sizin düşüncelerinizi öğrenmiş olacağız hem de gelecek bölümler hakkındaki düşünceleriniz bizlere fayda sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Eğer ki analizleri kaçırmak istemiyorsanız ve bir sonraki analizden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.